Bu siteye ben bir taziye için gelmiştim. Çocuklar etrafımı çevirdi. Dediler ki burayı gösterdiler. Biz buraya park istiyoruz. Aa, bir aylı da kalabalık. Aşağı yukarı bir köy oturuyor burada. Bir, iki köy aşağı yukarı. iki yüz kırk hane. E, büyüyecek bir köy ya burası. E, baktık burada da münhal arsa var. Dedim ki söz size buraya güzel bir park yapacağız. Ama parkın sahibi de biz yapacağız ama siz olacağınız. Onlardan da söz aldık. Kısmet bugüneymiş. Bugün besmeleyi çektik. Şu mübarek günde parkın temelini attık. İnşallah dört beş ay içerisinde park tamamlanacak. Çok maksatlı park olacak. Sıradan bir park olmayacak. İşte burada, burada beyefendi burada.
Çıkabilmesi için. Ha siz mi? Çok teşekkür ederim abi. Sana öyle bir şey hizmetiniz
Ya
Komşuyum zaten.
varsa.
Almanya'dan, Almanya'dan özel getirdik bu mühendisi.
Ya Alman'a benziyor herhalde.
<laughs> Ya, o da burada oturuyor ne tesadüf.
İyi.
Ona göre otursun yapsın.
Ha burada mısın? İyi o zaman size emanet. Tamam, bir ararsanız görüşürüz. Ben numaramı ha,
Görüşün ne noksanları varsa yapılsın. Hadi kolay gelsin.